Yine Atatürk Havalimanı'ndayım. Sesim biraz düşük ama çok özel bir araç için. Şimdi ilk defa gideceğim Montenegro, Karadağ'a doğru yola çıkacağız. İlk defa göreceğim bir ülke. Hem gideceğimiz aracı merak ediyorum, hem bölgeyi merak ediyorum. Size bir sürprizim olacak. Orada çok özel bir araç için Türkiye'den sadece ben katılıyorum otomotiv gazetecilerinin arasında. Şimdilik o sürprizi açıklamıyorum. Karadağ'da görüşeceğiz. Montenegro'dan merhaba. Şu anda F-Pace'lerle tanışma zamanı geldi. Dün gece geldik. Araçlarla gece bir küçük tanışma fırsatımız oldu ama şu anda yeni test sürüşüne çıkacağız. Şu arkamızda gördüğünüz otelde konakladık. Şöyle göstermek istiyorum size. Burası eskiden tarihi bir balıkçı köyüymüş. Alınmış ve çok uzun yıllar restore edilmiş. Şu anda dünyanın en pahalı otelleri arasında yer alıyor. Sveti Stefan Otel olarak geçiyor. Aman Oteller grubuna ait. Dünyada en pahalı ilk 10 otel arasında. Bana çok kızmayın diye odaların içini göstermiyorum ama <laughs> inanılmaz bir lükse sahip. Şurada bir tane ucunu gördüğünüz bir Jaguar F-Pace var. O sadece şov aracı ve bizim kullanacağımız araçlar şurada sıraya dizilmiş durumda. Biz şu anda Montenegro'da Sveti Stefan diye bir bölgede bulunuyoruz. Burası yazlık bir tatil kasabası gibi düşünebilirsiniz. Özellikle Haziran ayından sonra buralar çok kalabalık oluyormuş bu plajlar. Fiyatlar da doğal olarak artıyormuş. Ama şu an için turist sayısı çok az. Üst taraflarda küçük moteller ve pansiyonlarda çok küçük fiyatlara, çok makul fiyatlara kalınabiliyor. Sahil şeridi kilometrelerce devam ediyor. Çok şık bir manzarası var. Biz şimdi yavaş yavaş sürüşe doğru hareket edeceğiz. Ben de F-Pace'lerin yanına doğru hareket ediyorum.
Montenegro'da test sürüşümüz devam ediyor. Arkamda gördüğünüz F-Pace'le yaklaşık 150 kilometredir yoldayım. Araziyi şöyle göstereyim. Dağlık bir arazi. Şu anda neredeyse tek aracın sığabildiği bir rota üzerinde ilerliyoruz. Test aracımızın üzerinde bir kano var gördüğünüz gibi. Bu kano şunu göstermek için, vurgulanmak için koyuldu. Buradan kano turuna da gideceğiz. Yani isteyenler kano turuna katılacak. Ama buradaki espri şu. F-Pace'te bir bileklik mevcut. Aracın özel fonksiyonel bir bilekliği var. Bu bileklikle suya girebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, bir kano turuna katıldınız veya sahilden denize gireceksiniz. Sahile tek başınıza gittiğinizde acaba cüzdanımı nereye koyayım, telefonumu nereye koyayım diye düşündüğünüzde bunları ortadan kaldıran bir sistem geliştirmişler. Aracın içine bütün eşyalarınızı bırakıyorsunuz. Sadece bilekliği bileğinize takıp denize girebiliyorsunuz. Örneğin kano turuna katılabiliyorsunuz. Sudan direkt bileklikle çıkıyor, geliyorsunuz. Aracın arka tarafına doğru dolanıyorsunuz. Aracın arka tarafına geldiğinizde bilekliği şu bölümde gözüken Jaguar logosunun altına dokundurduğunuzda araç bileklikten sürücüsünü tanıyor ve kapılarını açıyor. F-Pace'te Karadağ'ın üst bölgelerinde test sürüşümüz devam ediyor. Yaklaşık 250 kilometre oldu F-Pace'i kullanalı. Şöyle söyleyebilirim, Jaguar için çok önemli bir araç. Bildiğiniz gibi ilk SUV'u. Lansmanı yaptıkları yeri de buna göre seçmişler. Dünyanın her yerinden medya mensupları geliyor ve burada en pahalı, dünyanın en pahalı ilk 10 oteli olarak adlandırılan Aman Sveti Stefan adlı bir otelde konaklıyorlar. Biz de orada konaklıyoruz. Yani hem seçilen bölge hem yapılan yatırıma baktığınız zaman aslında Jaguar'ın bu aracı ne kadar önemsediğini oradan bile anlayabiliyorsunuz. Türkiye'ye araç ilk etapta 2 litre dizel olarak gelecek. 180 beygir gücünde. Araç 4 çeker versiyonunda olacak. 2 çeker versiyonları da bulunuyor ama Türkiye'ye sadece 2 litre 180 beygir 4 çeker versiyon gelecek. Ayrıyeten isteyenler 3 litre dizel ve özel siparişle 3 litre benzinli süper şarjlı bir güç ünitesine sahip modeli de alabilecekler. Şimdi şunu söyleyebilirim.
250 kilometre boyunca kullandığım araçta araç düz yola çıktığı zaman hiç SUV gibi davranmıyor. Yani normal bir Jaguar aslında XF kullanıyor gibisiniz. Çok konforlu, çok rahat. Evet, gerçekten otomobil konforunda bir SUV yaratmış Jaguar. Zaten Jaguar'dan da bu beklenirdi. Yani yıllardır konforlu otomobiller üreten, hatta konforlu spor otomobiller üreten bir markadan da böyle bir kaliteli ürün beklenebilirdi. Hele ki ilk defa girdiği bir segmenti düşünürsek gerçekten hani çok iddialı bir araç. Türkiye'de şu anda satışı başladı. Biz dünyada basın mensuplarıyla bu aracı burada test ederken Montenegro'da eminim şu anda tırdan Türkiye'de araçlar iniyordur ve showroomlara doğru gidiyordur. Çünkü yayınımızla bu video arasında tahmin edeceğiniz gibi birkaç gün var. Araç fiyatından da biraz bahsetmek istiyorum size. Şimdi 82 bin euro civarından bir başlayan bir fiyat etiketi var. Fakat konuştuğumuzda yetkililerle 100 bin euro civarında, yani 90 ile 100 bin euro bandında çok dolu bir Jaguar F-Pace satın alabileceksiniz. Yani maksimum 100 bin euroya bu segmentte çok dolu, işte 2 litre 180 beygir, 4 çeker özelliğine sahip ve en önemlisi de şu armayı içeren, yani Jaguar olan bir araç satın alabileceksiniz. Araçta sürüş modları da var. Eco modun haricinde hani şuradaki bir tuşla hemen sürüş modunu değiştirebiliyorsunuz. Göstergeler de değişiyor buradaki sürüş modunda. Örneğin hani normale alabiliyorsunuz, Eco'ya alabiliyorsunuz veya Dynamic denilen daha sportif sürüşlere uygun olan bir modda bulunuyor. Ve bu modlarda tabii ki aracın motor, süspansiyon, şanzıman, hatta biraz direksiyon tepkileri de aldığınız moda göre değişiyor. Gaza her yüklendiğimde net cevaplar alıyorum. Mesela şu anda gaza basıyorum ve gördüğünüz gibi araç burnunu kaldırıyor, çok net olarak ilerliyor. Yani çok fazla tereddütü yok. En fazla hani ne istediğinizi anlaması için birkaç milisaniye bekliyor ve sonra yerinden fırlıyor. Ve bunu 2 litre dizel güç ünitesinde yapıyor. 3 litre süperşarjlı Türkiye'ye siparişle gelecek modelin sesi inanılmaz. Yani gaza yüklendiğinizde bir karışım oluyor. Motordan mı acaba, egzozdan mı, arkadan mı geliyor o ses anlayamıyorsunuz. Çünkü bir birleşim yaşıyorsunuz. Yani önden o çıkan güç arkada egzozdan kendisini gösteriyor. Etrafta geçen herkesin bakışlarını hissediyorsunuz. O araç tabii ki bundan çok daha güçlü bir araç. Ama 2 litre dizelde bile her gaza bastığınızda hani o kafayı hafif kaldırıp bir anda fırlaması böyle bir araç için, bu ağırlıkta bir araç için gerçekten inanılmaz.
Çok güzel bir rotada aracı kullanıyoruz. Şimdi geldiğimiz kasaba mesela bir sahil kasabası. Turistik bir yer. Hala turistliğe taşıyan otobüsleri görebiliyoruz. Sahil kasabasında gelen, burada fotoğraf çeken, dinlenen insanları görebiliyoruz ama özellikle yazın bu bölge çok keyifli oluyormuş. Diğer Avrupa ülkelerine göre de çok ucuz. Yani burada örneğin bir yemek yediğiniz zaman bir Fransa ile İtalya'ya kıyasladığınız zaman yaklaşık %50, %60 daha az ödüyorsunuz. Dolayısıyla birçok insan burayı öğrendikçe, burayı bildikçe çok sık uğramaya başlamış. Ben de Jaguar'ın bu F-Pace modelinin lansmanında buraya ilk defa geliyorum. İlk defa geldiğim bir ülke ve şehir. Dolayısıyla çok etkilendim diyebilirim. Hem araç güzel olunca hem etrafında dolaştığınız doğa güzel olunca tabii ki keyif ister istemez artıyor. Burada keyfi artıran en önemli öğelerden biri de aracın koltukları. Yani tabii nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum ama görüntü olarak hiçbir şey söylemiyorum. Yani görüntü olarak hani klasik bir koltuk gibi gözüküyor ve beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Ama rahatlık olarak inanılmaz. Yani sırtınızı dayadığınız anda anca onu hissedebilirsiniz. Dışarıdan bakıldığında hatta bir kırmızı rengi vardı bir önceki kullandığım araçta. 3 litre süper şarjlı bir güç ünitesine sahip versiyonu kullanıyordum. Mesela onda şu anda siyahın ortasında burada krem rengi gibi gördüğümüz renk kırmızıydı. Mesela o kırmızıyı çok beğenmedim. Çok hoşuma gitmedi ama bu biraz daha iyi. Çok farklı, aracın dış rengi de var, iç rengi de var. Hani kişiselleştirmeniz de mümkün. Mesela kahve tonundan hafif bordoya, işte maviden gümüş griye kadar çok özel renklerini gördük burada. Ama koltuklar inanılmaz rahat. Yani oturduğunuz anda bir şey farklı diyorsunuz. Yani bu çok önemli. Çünkü aracı hem bozuk yollarda kullandık, hem çok patika yollarda kullandık, hem de şu andaki gibi çok fazla virajlı yollarda kullanıyorum. Birincisi araç hani tabiri caizse kutu gibi her yere girip çıkıyor. Hiç sürücüsünü yormuyor. İkincisi direksiyon tepkilerini hani çok net olarak alıyorsunuz. Nereye burnunu soksanız araç oraya hani girebiliyor. Hani bunu küçük spor araçlarda hani görmek daha olağan. Dersiniz ki evet, bu araç zaten süspansiyonu, Gücünü yere aktarması için dizayn edilmiş, spor süspansiyonlara sahip, spor lastiklere, amortisörlere sahip bir araç diyebilirsiniz. Değil, bu koca bir SUV'dan bahsediyoruz ama bir spor otomobil tepkileri veriyor virajlarda. Tüm bunları topladığımızda işte ortaya çok önemli bir mühendislik çıkıyor. Burada çok önemli bir yatırım ortaya çıkıyor. Jaguar ilk defa girdiği bu SUV segmentinde bence hata yapmaya pek lüksü yoktu. Tabii ki onlar da bu işin bilincinde. Bu nedenle çok iyi bir araç yapmışlar. Yani oturduğunuz anda rahatlık açısından, konfor açısından, teknoloji açısından evet ben bir Jaguar'a biniyorum ama farklı bir Jaguar'a biniyorum. İlk olan bir Jaguar'a biniyorum. Kullandığım araç özel bir araç diyorsunuz. Fiyat konusunu size söylemiştim. En dolusu, yani dolu bir versiyonu 100 bin euroya yakın bir fiyata alıyorsunuz. Tabii ki az bir para değil ama Türkiye'de vergi sisteminden kaynaklı normal bir orta sınıf hatchback bir aracın bile 100 bin liranın üzerine çıktığını düşünürsek çok büyük paralar değil artık ve her aracı rakiplerle kıyaslamak lazım. Yani bugün 320-330 bin liralık bir dolu versiyonu aldığınız zaman buna kimse ucuz bir araç diyemez. Ama bir Jaguar kullanıyorsunuz, iki lüks segmentte bir SUV kullanıyorsunuz, üçüncüsü rakiplerin hiçbiri bundan çok daha ucuz değil. Dolayısıyla bu araç bence bir statü sembolü olabilecek bir araç. Aracın içini görüyorsunuz. Yani buradaki en uzak düğme şurası. Dolayısıyla sürücü açısından herhangi bir ergonomi problemi yok. Her şeye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Ekran çok şık gördüğünüz gibi. Geniş bir ekran. Fakat kullanımı sadece biraz alışkanlık istiyor. İşte ana sayfa tuşu, navigasyon tuşu, telefon veya işte multimedya gibi birçok özelliği var. Yani her şeyi ekran üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Biraz gösterge panelinden de bahsetmek istiyorum. Tek parçadan oluşuyor ama 3 bölümlü. Mesela sol tarafta bir Jaguar logosunu görüyorsunuz. O gittikçe eğer navigasyonu kullanıyorsanız navigasyon ekranına dönüşüyor. Bu çok güzel. Aynı zamanda head-up display de var ama bu sol taraftaki Jaguar logosunun olduğu yuvarlak ekran navigasyon ekranına dönüşebiliyor. Orta tarafta normal bildiğimiz hız göstergesi, sağ tarafta da devir göstergesi var. Devir göstergesinin içinde ve yakıt tüketimini ve sıcaklık, hararet derecesini gösteren bir gösterge bulunuyor. Onun dışında şunu söyleyebilirim. Oturduğum açıda her şey çok net, çok parlak. Direksiyon hiçbir şeyi perdelemiyor. Bu kadar büyük bir direksiyonun hani perdeleme yapması çok muhtemeldir çünkü. Ama bunu çok iyi düşünmüşler. Oturduğum pozisyonda şu açı da benim için çok önemlidir. Yani böyle büyük bir SUV'da otururken Kafa tarafım bazen bazı SUV'larda çok üst tarafı görüyor. Yani koltuğumu iyice aşağı indirmek zorunda kalıyorum ki önümü direkt olarak göreyim. Şu anda koltuğu hiç aşağı indirmedim. Orta seviyede ki çok daha aşağı indirebiliyorum. Ona rağmen görüş açım çok net, çok açık. İşte bu ferahlık zaten insanı gerçekten etkiliyor. Her şeye hakim olduğunuzu hissediyorsunuz. Aracın yakıt tüketimi evet, ne kadar kullanırsanız, ne kadar gaza yüklenirseniz ona göre artıyor. Ben 250 kilometre civarında bahsettiğim üzere de size hem tepelerden hem hafif offroad yollardan hem patikalardan hem de hızlı yollardan geçtik. Yani tam bir karma kullanım yaptım diyebilirim. Ama doğal olarak önümü her boş bulduğumda özellikle hızlı yollarda gaza yüklendim. Niye? 2 litre dizel nasıl olacak? Bizim ülkemize gelen bu aracın performansı nasıl daha iyi anlayabileyim diye. Bu 180 beygirlik motorla evet iyi performans alıyorsunuz ama ben hani gaza yüklenerek kullandığımda 9-10 litrenin altına hiç düşmedim. Belki biraz daha abartsam daha yukarıda çıkabilir. Ama tabii ki biliyorsunuz gazı bırakarak kullanabilirsiniz. Kendinize hakim olabilirseniz bu litreleri çok daha düşürebilirsiniz. Yaklaşık 300 kilometrelik test sürüşünden sonra şu anda feribota bindik. Feribot hareket etti. Yaklaşık 15 dakikalık bir mesafe. Çok yakın. Ama iki kıyı arasında başka bir geçiş alternatifimiz yok. Şu anda gördüğünüz gibi araçların tamamı yüklenmiş durumda. Özel bir küçük bir gemi kiralanmış. Bizden başka herhangi bir araç yok. Karşı tarafta, geldiğimiz tarafta inanılmaz bir doğaya sahip. Gerçekten çok şirin ve küçük bir kasabaya yanaşıyoruz. Buradan devam edeceğiz. Ama buranın en önemli özelliği gerçekten doğayı seviyorsanız tatil için gelinebilecek çok güzel bir yer. Gerçekten çok güzel plajları var, çok güzel sahil kasabaları var. Görüntüde şu anda göstermeye çalışıyorum. Gerçekten çok şirin bir yer. Bu bölgede Montenegro'da en büyük şehirlerden biri de Budva. Budva biraz daha turistik, biraz daha yani çok şeyi bulabileceğiniz bir şehir. Diğer küçük şehirlerde küçük pansiyonların haricinde, küçük marketlerin haricinde pek bir şey yok. Ama Budva öyle değil. Kafelerden restoranlara, turistik tesislerden gece hayatına kadar isteyeceğiniz tüm alternatifler Budva'da var. Yaklaşık bir 100-120 kilometrelik yolumuz kaldı. Daha sonra otele vararak test sürüşümüzü noktalayacağız. Range Rover Discovery haricinde sadece gemide Jaguar'lar var.
Aracın dizaynından da bahsedecek olursam direkt olarak F-Type'dan esinlendiğini söyleyebilirim. Neredeyse temel çizgiler birebir aynı. Zaten tasarımcısı da bunu söylüyor. Aracın 4 farklı donanım seçeneği var. Pure, Prestige, R-Sport ve Portfolio. Araçta standart olarak 650 litre bagaj hacmi var. Yani bu neredeyse bir büyük segmentten çalıyor diyebilirim standart olarak. Arka koltuklarda çok önemli özellikler var. Bu arka koltuklarda sadece başlangıç donanımı olan Pure haricinde şurada bir düğme var. Bu satın alınabilen bir opsiyon. Bu ne yapıyor? Koltukları yaklaşık 7 derece geriye doğru oynatabiliyor. Şu anda bilmiyorum gösterebiliyor muyum ama koltuk şu ayrımdan ayrılıyor. Bakın öne doğru çekeceğim. Gördüğünüz gibi çok ciddi bir şekilde öne kalkıyor. Ama eğer daha fazla mesafe isterseniz buradaki bir tuş vasıtasıyla koltukları geriye doğru alabiliyorsunuz. Bu gerçekten müthiş bir özellik. Sanırım sınıfında da ilk. Aracın toplam uzunluğu 4731 mm. Genişlik olarak baktığımızda 2,07 metrelik bir genişlik var. Oldukça iyi bir oran diyebilirim. Ağırlık, boş ağırlığı 1775 kilogram bu aracın. Toplam yüksekliği ise 1652 mm. Birebir rakibi olarak Porsche Macan diyebiliriz. Porsche Macan bu aracın en ciddi rakibi. Bir diğer rakibi ise Mercedes'in GLC modeli. Bakalım bu segmentte Jaguar F-Pace neler yapacak, ortalığı nasıl karıştıracak merakla bekliyoruz. Bir sonraki test videomuzda görüşene dek lütfen hız limitlerine uyun. Takip mesafesini koruyun, emniyet kemerlerinizi takın. Görüşmek üzere.